Gerçekten bu tavsiyeleri birebir hayatınızın içine katabilirseniz sevilen insanlar, etrafında iz bırakan insanlar haline gelirsiniz. Aynı zamanda insanların iyi ki böyle bir dostum var, iyi ki böyle bir insanı tanımışım dedirtecek tavsiyeler bunlar. Hemen başlıyorum tavsiyelerime. bir. Güzel görünmek için çok uğraştığını bildiğin birisine güzel görünüyorsun de. E çaba harcıyor. Kıyafet önemli, giyim önemli. Kendini güzel gösterme çabası var. Görsen de söyle bunu. Güzel görünüyorsun de. Baktın eşin müthiş bir çaba içerisinde saçlarını boyatmış. Dönüyor etrafında. Var mı bende değişiklik? Yok, aynısın. Olmaz. Kaybedersin. Harika görünüyorsun. Saçların çok güzel olmuş hayatım. Söyle. İnanın sadece o çaba içerisinde olmayan insanlar için bile o güzelliğini vurgulama önemli bir şey. Ama özel bu çabayı gösteren bir insanın sen o çabasını görmüyorsan hata ediyorsun. Bunu fark etmek lazım. İki. İlk izlenimlerine güvenme. Ne demek bu? Şu. İlk izleniminde iyi bile olsa, iletişiminiz iyi bile geçse her ilişki yatırım ister. Onun için iyi başlayan ilişkilerin bile beslenmeye ihtiyacı vardır. Ziyaret et, ara, sor, hediyeler gönder, bağ koparma. Ve yatırım yapılan ilişkiler her zaman sağlıklı ve daha sağlam olur. Bunu görmen lazım. Üç. Güzel giyinin. Çünkü insanlar giyimleriyle karşılanır. Maalesef ister kabul edelim ister etmeyelim. Ye kürküm ye devrindeyiz. Senin kıyafetin, senin altındaki araba, oturduğun ev insanlar için çok önemli. Ben bunu önemsemiyorum. Tamam, hadi arabayı geçtik, evi geçtik. Bari kıyafetine dikkat et. Çünkü nereye gidersen git, ilk izlenimde insanlar önce kıyafetine bakıyorlar, ona göre değerlendiriyorlar. Gittin resmi bir makama, gittin herhangi bir ofise, bir yere. Önce insan senin kıyafetini görüyor ve kıyafetine göre sana değer veriyor. Yanlış ama gerçek. Sonuçta kıyafetler, giyim tarzın seni yansıtıyor ve insanlar ona göre seni değerlendiriyorsa sen de dikkat etmek zorundasın. Dört. Herkesin sözünü kesme. İnsanın sözünün kesilmesi ona yapılan en büyük hakaretlerden birisidir. E ama hocam yani söyleyeceklerim var. Bekle, sabret. Bu bir olgunluktur, bu bir kalitedir. Sabırla ve saygıyla karşı tarafı dinlemeyi öğrendiğin zaman etkilemeye başlarsın. Ben bakıyorum bütün sevilen insanlar, iletişim konusunda iyi olan insanlar, ikna konusunda iyi olan insanların tamamı dinleme konusunda iyiler.
beş. Misafirlikte yemeği övmeyi unutma. Düşünün, gitmişsiniz. İnsanlar ellerinden geldiği için senin için bir şeyler hazırlamışlar ve seni memnun edip edemediklerini düşünüyorlar. Harika olmuş. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Bu bir kalitedir. Ve bunu yansıttığınız anda insanların hoşuna gider. İnsanların gururlanmasını sağlarsınız. İyi yaptık demelerini, iyi oldu, gerçekten memnun kaldılar demelerini sağlamak lazım. altı. İnsanlara sen değerlisin mesajı verebileceğin her türlü fırsatları kolla. Geldi, yer arıyor, kalktığın bir yer gösterdin. Aa, hoşuna gider mi? Gider. Sen önemlisin, sen değerlisin, sen bir değersin mesajları karşısında her insan etkilenir. Ve bana o değeri hissettiren insanlara ben de değer veririm. Değerli olduğunu hissettirme fırsatlarını yakaladığın anda asla kaçırma. Hemen o değeri göster ve o değeri yansıt. Bunları yapmaya başladığımız anda iletişim kalitemizi yansıtmış oluruz. Videomu beğendiyseniz dostlarınıza da gönderin. Onlar da istifade etsinler. İzleyelim, izlettirelim.